Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ersin HARD T V'nin videosunu yapıyoruz arkadaşlar. Ben gerçekten konuşuyorum, neyse. Arkadaşlar bugün sizlerle Google Dinazor oyunu ama <laughs> bak Mahmut gibi ama R T X açık arkadaşlar. Bunun ikincisini çekeceğiz. Evet, ilk bölümü izlemediyseniz izlemeyin amına koyayım. Neyse, yani siktir et. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bunu çekeceğim. Bu arada arkadaşlar, şimdi şey diyebilirsiniz Ersin, e, sen eskiden ne güzel videolar çıkıyordun, şimdi niye böyle yapıyorsun? Eee Üşengeçlik. Ha neyse. Evet arkadaşlar, aslında arkadaşlar bu videoyu çekmek o hani bir aralar hani haber haber kendimi haber kanalı zannettiğim zamanlardan daha iyi. Neyse. Çünkü ama arkadaşlar gerçekten bu videoda daha fazla uğraşıyoruz. Çünkü bu oyunu bulmak zor. Ha, bu arada arkadaşlar size bir şey sormak istiyorum. Yorumlarda bunu belirtin lütfen. Ee, e, Flappy Birds R T X mi yoksa Super Surf R T X mi? Bunlardan hangisini oynayayım yorumlarda belirtirseniz çok güzel olur. Size seviyorum. Bay bay demeyeceğim ona göre. Neyse. Evet o zaman hadi başlayalım. En son yetmiş ikide kalmışız. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu. Zaten biliyorsunuz Google Dinozor oyunu fakat R T X açık. İlk, ilk bölümde açıklamasını yapmıştım. Şimdi şey demeyin arkadaşlar. Ersin senin R T X'in mi var? Yok arkadaşlar. on beş yıllık bir ekran kartı kullanıyor olabilirim. Nvidia GeForce dokuz yüz kırk M mini diye. Ama R T X için illa R T X'in mi? Aa, rekorumuzu kırdık. Neyse, gerek var mı? Gerek yok. Yani bir de şey sorabilirsiniz. Ersin madem e, R T X oyunları oynayacaksın, Assassin's Creed Valhalla oyna ve işte S G oyna, Cyberpunk oyna. Arkadaşlar ben bir oyunlardan bir tanesini bu bilgisayara yükleyeyim. Ee, büyük ihtimalle bu ev yanar. Ee, işlemci terliyorum der. Evet, o yüzden de e, şarkı dur bir şarkı. Tamam. Hadi. Hop zıpla. Abi G T M'in çok iyi gittik. Ee, neyse. Arkadaşlar bu arada burada bir atasözü aklıma geldi. Deveyi diken ee, insanı. Arkadaşlar hep her şeyi yanlış anlamayın burada. Kesin aklınıza gençlerin olacaktır. İnsan seven öldürür. Bunu da burada söylüyorum. Dinozoru diken insanı ee, sik-, ee, seven öldürür arkadaşlar. Kesinlikle yanlış anlamaya müsait değil. E, bu arada niye? Bu arada arkadaşlar video, videolar gelecek çünkü bu ama çok sevdiğimiz L G S bitti arkadaşlar. Özellikle de matematiğe çok saygılarımızı iletiyoruz. Ve bu matematiğe e, hazırlayanların annelerinin de bayağı bir kulaklarını çınlat, e, çınlattım. Çok saygıyla aldım. E, neyse. Konumuz bu değil. Zaten onunla ilgili video gelir. E, hadi bakalım. Bu sene var ya L G S'den full çeken olmayacak galiba. Ee, hadi inşallah. <laughs> Hadi şey deniyor zaten, zaten kontenjanlar arttırıldı. Ee, büyük ihtimalle bu istediğiniz liselerin de puan düşer yani. Puanınız kötüyse korkmayın yani şey kötü bir liseye giderim diye. Ee, ben buradan zıplayamam ama. Ee, yani merak etmeyin, bir şey olmaz. Yani kötü bir liseye gitme ihtimaliniz yok. Ee, Çünkü zaten hani O B P'niz yüksektir. Zaten bu zaten geçen sene de sözlü notlarınız girildi ve birinci büyük ihtimalle herkes birinci dönemin notunu seçti. Siz de öyle yapmışızdır diye düşünüyorum. Yani o yüzden asla korkmayın, korkacak bir şey yok. Ee, hoppala atlayalım buradan. Buradan da atlayalım. Buradan da atlayalım. Yani ee, O B P'nize güzel bir Anadolu Lisesi'ne gidebilirsiniz. Ya da e, zaten bu senede büyük ihtimalle L G S'nin e, istediğiniz okulların taban puanına düşürür diye düşünüyorum. E, bu birazcık L G S konuşması gibi oldu ama yani L G S'den daha yeni bitmişken bu konuşmalar yapılması önemli zaten. E, onun dışında arkadaşlar şey diyeceğim bir de. E, bir de şimdi tam matematik çok zordu ama gerçekten sözel bilim haddinden fazla kolaydı. Zaten merak etmeyin, belki matematiğin şu anda ertelenmesi bile gerekebiliyor. Çünkü yani gerçekten bazı imam hatiplerde e, L G S'nin tamamen sorular çözülürken diğer hiçbir kitapta o sözler şey olmamış. Bilfen ve Başakşehir Yayınları dava açmış. Yani merak etmeyin, bir sıkıntı olmaz. E, şu iki bin altı tayfada en zor bizimki yiyen demelerinde siktir edin arkadaşlar, onlar tamamen çekmiyor yani. Yani şimdi lan, yani ben buna bakın, benim iki tane arkadaşım var, Oğuz'a Samet diye, amanın tamam mı? Çocukları gösterdim. Çocuklar önce diyor ki iki bin altı daha zordu, iki bin altı daha zordu. Tamam mı? Tüm şıkları salladılar amına koyayım. C, D, B, cevap A çıktı. Hiçbirini yapamadılar. Ve bunlar da başarılı, ee, başarılı öğrenciler aynen. Oğuz yani çocuk bizi sattı amına koyayım. Yani sırf L G S şey yapmak için, neyse. Ben çok küfür etmeye başladım abi. Nerede eskersin? Yorumlara lütfen eskersini arıyoruz yazın. Ve hop, o bayağı iyi gittik ha. Arkadaşlar unutmayın. Kö-, e, dinozoru diken insanı seven öldürür. Seven ama. Bu atasözünü küfürlü kullananlar var ve beş yüz yaptık. Evet arkadaşlar, bu arada bu atasözünü küfürlü kullananlar varmış. Ee, arkadaşlar o söz öyle bir şey değil yani. Kaktüs dinozoru diken insanı ya sen öldür. Bu da dinozor falan da değil yani. Ben sırf dinozor oyunu olduğu için öldürüyorum. Deveyi diken insanı si seven öldürür arkadaşlar. Ee, bunu inşallah ben annem babamın demem. Neyse. Ee, ben niye fazla neyse diyorum? Neyse. Evet, evet arkadaşlar, burada burada. Aa, bunu da yüksek yapmışım. Evet arkadaşlar, gün geçtikçe prolaşıyorum. Baba Pro doksan altı. Ali Baba Pro doksan altı oldu. Dünyaya yaklaşıyorum bu arada arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar. Ee, size seviyorum. Görüşürüz. Bye bye. Bu arada yorumlarda e, Flappy Bird, R T C Flappy, Flappy Bird mi yoksa R T X Flappy Bird mi oynayacağımı yorumlara yazabilirsiniz. Size seviyorum. Bye bye.